Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz Alyoş?
Abimiz balonun parkındayız.
Evet, abisinin futbolunun parkındayız.
Arkadaşlar bak ben size bir şey yok.
Dur geleyim oraya kadar. Evet.
Sen gidiyorum.
Bir dakika geliyorum seni kaydıraktan karşılamaya. Evet. Kaydık.
Şimdi şu var kaydıraklardan var.
Tamam. Hoppa. Aslında futbolun orada küçük bir bebek daha vardı ya senin gibi, o da gelmiştir ama. Neyse sen parkta oyna hadi.
Arkadaşlar buradan kayamıyorum, pis.
Evet. Pis mi orası?
Gel bak, çamur gibi.
Evet, kayma anneciğim.
Hiçbir zaman kaymıyorum. Arkadaşlar ben bir kere salıncaktan düşmüştüm.
<laughs> Burada mı düşmüştün?
Evet ama şu salıncakta.
Evet. Akşam da çok güzel eğlendi Alyoş parkta, değil mi?
Ama bu park değil.
Evet, kendi parkımız.
Evet.
Size hasretle de gelsin mi bir park vlog?
Evet. Anne bak. Şeyli bir şey yazıyor.
Neyde bir şey geziyor?
Şu turuncu şey.
Hadi güzelce sallan bakalım.
Arkadaşlar ben parkın oradakilerde sallanıyorum.
Evet.
Bunda sallanamıyor.
<laughs> Arkadaşlar Alya'nın karatesi de bitti. Dün sonuncu karatesine gitmiştik.
Arkadaşlar neden böyle? Kocaman tatilde.
Evet, hocalarımız tatile çıktığı için bir ay ara verdiler.
Yani bir yer değil. Bütün ay.
Evet, dün ben Alya'yı karatede çekmiştim. Son gün olduğu için çok üzüldü. Pek hareket falan yapmak istemedi, yayınlamak istememiştim ama belki sizler için yayınlarım. Çok üzüldü arkadaşlar. Hiçbir hareketi yapmadı. <laughs> Tersine yaptı hocanın bütün söylediği hareketleri. Aa, nasıl bir rüzgar var. İzmir sabahı buz gibi uyandık bugün. Artık kış böyle yavaş yavaş kendini göstermeye başladı.
Arkadaşlar yeni ben üstüme zıplayacağım.
Üstümüze zıplama.
Tamam. Şimdi salıncaktan ineceğiz. Şimdi kaydıraktan kayalım.
Tamam.
İneceğim.
Arkadaşlar Alya çok yorgun. Dün karateye gittik. Saat dokuz buçukta eve geldik. dokuz buçuktan sonra bir yarım saat dinlendi. Kendi parkımıza çıktık. Sabah erkenden kalktı. Abisinin futboluna geldi.
Hı hı.
Şimdi o kadar yorulmaz artık. Karatemiz bitti. Şimdi okullar da açılacağı için duruma göre bakıp karateye devam ettireceğim Alyoş'u.
Karate mi? Ha.
Evet. Bir ay sonra hocalarımız geri dönecek karateye annem. Bakacağım. Biz çünkü sabah otobüsle gidip geldiğimiz için okula, karateye de iki tane otobüse bindiğimiz için çok zor oluyor.
Hayır arkadaşlar. Hayır.
Sarıdan mı geliyorsun? O tempoya ayak uydurabilirse Eylül'de bir daha başlatacağım karateye. Eylül'de okula da başlayacak zaten Alyoş.
Anne şimdi boncukları yapalım mı?
Anneciğim orada torbamız, çantamız falan var ya, fazla uzaklaşmayalım. Tamam mı?
Hı.
Alya'nın temposu dayanırsa Eylül ayında tekrar karateye devam edecek, okul ve karatesine. Çünkü çok zor olacak gerçekten.
Su istiyorum anne.
Tamam. Sabah kalkıp otobüse binip okula gidecek. Otobüste eve geleceğiz. Bir iki saat dinlenip karateye gideceğiz otobüsle. İki otobüs değiştireceğiz. Bakalım. Geri dönüşte de iki tane otobüs. Bünyesi dayanırsa neden olmasın. Hadi gel bakalım su içelim.
Ben geliyorum.
Hangi kaydıraktan geliyorsunuz? Alya Hanım. Maviden gel bence. Mavi bana daha yakın. Hoppa. Hemen bir su molası verelim arkadaşlar.
İşte.
Gel bakalım.
Yani.
Evet arkadaşlar, Alya su içerken çekmemi istedi. Evet, futbolda çekeyim mi size hemen yakınımızda?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu kalpler size gelsin hemen.
Hani nerede kalp? Evet, kalpler sana, size gelsin arkadaşlar. Futbolda çekelim mi şöyle bir?
Ne?
Şu anda abimiz orada futbol oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Gözüküyor mu Halil? Halil gözükmüyor.
Evet. Ama bazı oyuncular gözüküyor.
<clears throat> Bazı oyuncular, abinin arkadaşları gözüküyor.
Evet. Kendisini de gördüm abimin.
Gördün mü kendisini? Nerede gördüm ben Halil'i göremedim.
Ben gördüm.
Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım.
Evet, bizim hayatımız yaz ayı boyunca dolu düzgün devam etti. Şimdi şu ay karatemiz olmadığı için birazcık dinlenir Alyoş.
Evet.
Ondan sonra okula başlarız, karateye başlarız. Baktık ikisi beraber gidiyor, devam.
Arkadaşlar. Bak size bir şey yapayım. Arkadaşlar şunu gösteriyorum.
Aa, nereden çıktın sen?
Çıktım.
<laughs> Çıktığın yerden kay hadi bakalım. Aferin kızıma. Evet, Alya dün çok üzüldü arkadaşlar karate kapandı diye. Ben de üzüldüm, alışmıştık. Ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar. Bugün sinek çarptı.
Elektrik mi çarptı seni?
Evet.
Üşüyor musun Alya? Çok soğuk bir İzmir sabahı <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Rüzgarın sesini videodan duyuyorsunuzdur, anlaşılıyordur.
Ya.
Rüzgarın sesinden dolayı da özür diliyoruz sizlerden. Maviden mi kayacaksın?
Evet,
Otururken mi çekeyim? Tamam. Hadi bakalım, bekliyoruz Alya'yı. Hadi bakalım. Arkadaşlarla vedalaşalım mı? Sen oyna.
vedalaşalım.
Ne söylemek istersin arkadaşlar?
Like atmayı, ziline basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Canlarımız.
Sizi çok seviyoruz canlarım. Ne kadar yorgun sesinden anlarsınız Alya'yı ama sizin için bir park vlog çekmemi istedi. Ben de kırmadım. Siz de lütfen like butonlarınızı elleriniz değsin. Ve bizi takip edin ki sizlere daha çok video çekelim. Görüşmek üzere.